İki tane koca karı var aslında.
Vallahi.
Yok bunu şey çek. Bip.
Ben işte ne, ne çek?
Ya de- deneme yapıyorum. Bakıyorum karanlık çıkacak da.
Biz deneme tahtası mıyız kardeşim? Biz direkt birinci rolde oynayacak insanlarız.
Yani.
Yani.
Sana tümünü getirdim ha daha ne istiyorsun? Gel Gemel burada, Polat burada yani.
Abdülhey orada. İplikçi neden burada? Felaket benziyor ama şey bayram o.
Hiç görünmüyor
Öyle mi? Görmediğin o zaman benzetme yapalım. Sen gördün mü?
Ben burada mıydı o fotoğraf çekildiydi?
Evet bayram yaz.
Şeylerle. Kahtin şeyine. Bura mıydı? Ben cahil
Ya şey adam var ya.
Desanimedeki şey var yani. Adam var ya köpeğinle.
He.
Aynı oldu bir bıyığın uçakla gidiyor.
Şey kapalıdır değil mi?
Bu saatte demek istiyorum.
Yok.
Ben yarın falan kopar dedim.
Yok. Yapar mıyız ki?
Bilmiyorum ki. Karadır biraz.
Alo.
Ha?
Karadır kara.
Gayarım falan heyecan oldu.
Alo. Aleyküm selam.
Ne?
Döner lan.
Çok şey ya çok yağlı restoran ya.
Çok yağlıydı ya.
Ben de
E döner yemeydiniz şey falan yediniz frit mi bir şey.
Yok ki yeşiller ki.
Tavuk döneri yiyecektiniz.
Lan biz dedik ki ne? Çeyrek olsun. Tüm yaptı. Bu da yarım dedi. Buna da şöyle ekmek geldi. Başka türlü bir ekmek.
Ben
Jio de Jio.
Ulan bir geldi tüm dedim Allah Allah.
çeyrek şöyle.
Ben pita işte
Pita vardı pita ekme şey vardı.
Kapa diyor ya ondan kapa diyor ya.
yarımmış o.
Ondan beri bir de Türksünüz ya.
Biz üç çeyrek dedik. Öyle verdi. Normal bildiğin döner ekmeği verdi yani.
Hmm.
Ama bayrama hiç bana mısın demedi yani.